Evet değerli dostlar, şimdi kayıt yaparken çok kasıyor ama oyun video kaydında pek o kadar şey yok, kasıntı. Keşke böyle olmasaydı diyorum. Devam edelim. Şunlar da beni takip ediyorlar sürekli ya. Aa, bizi arıyor herhalde bu hocam. Evet, bizi arıyorlar baba. Bu ufak toplar da bizle beraber geliyor ama bizi takip mi ediyorlar, bizle mi geliyorlar bilmiyoruz. Ha bak şey var, bekçi görüyor musun orada? Vallahi ilginç. Inside'ı hatırlatıyor mu? Hatırlatıyor tabii. Gözcü geliyor mu hala acaba? Çok güzel yapmışlar ya. Yani izometrik bir oyunda bu tarz aksiyonlar güzel. Endling de güzeldi mesela ama daha böyle sabit gibiydi sanki. Bu biraz böyle daha şeyi daha güzel yani. Daha böyle sanatsal, daha sinematik. Köpek de hiç yardımcı olmuyor ya. Bir kokla, bir havla, bir şey. Aha, aha. Çok takılıyor ama ya. Eyvah. Eyvah. Koş koş. Koş. Ha şuraya gireceksin. Köpek saklanmış oraya zaten. Onu göremedim mesela o şeyde, aksiyonda. İlginç. Ama çok kötü yani. Keşke optimizasyon takılmasa da böyle rahat oynayabilseymişiz. Mesela biraz önce buradan koştuğum zaman kaç gitmedi buraya. Neden? Çünkü çadıra girmemiz gerekiyormuş. Köpek gelmiyor mu bu arada? O yukarıda gene gözetleyici var. Bu niye bizi takip ediyor ya? Bir şey alabiliyor muyuz? Yok. Bir de kare tuşu alma, bir şeyler alma işine yarıyor. Buradan çıkamıyoruz. Şuradan çıkacağız büyük ihtimalle. Buradan çıkamıyoruz. Yani Nasıl yapacağım ki ben onu ya? Ha, tutuyormuş, tamam. Oho hocam. Bunu görmedik. Çok ilginç bulmacaları var. Tamam. Tutuyormuş baba onu. Pekala. Tutma varmış ya. Onun hareket ettiğini bile anlamadım. Ama kafamıza düşünce 10 kere anladık tabii. <laughs> Demek kafaya bir şey düşmesi lazım hocam. Ama genel olarak sevdiğimi söylemeliyim. İşte dediğim gibi biraz algıda zorlanıyorum yani. Onun dışında bir şey yok. Yani şu an göremiyorum mesela adam ne yapıyor, ne bitiyor. Kayıtta takılmadı dedik, şuradan çıkacağız acaba. Kayıtta takılmıyor ama oyunda şu an yani kayıt esnasında takılıyor çok fena. Kare kare gidiyor. FPS inanılmaz düşük. Şöyle şeye bakayım bir daha Options'tan. Options'tan grafik quality var ama SMM medium low. Bu low yapalım bakalım bunu. Low yapınca takılacak mı? Low yapınca takılıyor. Bir dakika. High yapalım. Evet, bastık, tamam. Yok, bir şey değişmiyor. Medium yapalım o zaman. Orada kalsın. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü bunun. Kapalı değil. Kapalı olmuyor mesela. Pekala. Gelin bakalım. Ayak izi bırakıyoruz. Şimdi buradan gidebiliriz. Evet, oradan gideceğiz zaten. Ama ayım var. Oradan mı gidiyoruz? Gidemiyoruz. Mesaj vereyim ben de ona. Evet, gitmek istiyorum ama nereden gideceğiz? Göremiyorum hiçbir şey. Mesela şu an gidiyor mu gitmiyor mu? Gitmiyor herhalde. Şu an gitmiyor. Evet.
Başka şuraya çıkıyor mu? Çıkmıyor. Buradan git çıkmış gibi his var ama git çıkmıyor. İlginç oyun ya. Çıkmıyor. Tamam, bunları gördük. Bunlar konuşuyorlardı. Geri gelelim. Bu taraftan gidelim bakalım. Gidiliyor mu? Gidiliyormuş. Arada yerler var. Gidip böyle değişik şeyler görebiliyoruz. Tamam. Ama bir ışık yine bir bulmaca. Biraz bu ışıklı bulmacalar şeyi anımsattı bana. Black neydi o? Bir oyun var yine bir platform oyunu gibi. Yakala baba. Yakalıyor mu? Buradan mı gidelim? Black. İsmini unuttum oyunun ama. Eyvah, ne oluyor hocam? Aa, bir dakika. Uyuyan devi uyandırdık hocam. Böyle geçeriz. Ben su derin sandım ama değilmiş. Bulmacaları güzel ya. Oyun bence güzel. Bir de optimizasyonu kötü yani o kadar şu an için. Bir de 3D, 2.5D'ye alışamadık, o kötü. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Gelin kızlar. Hadi baba yürü. Çevir. Çevir. Ha şimdi tutuyor ya. 2 saat tutmuyor. Bunu bir yerde kullanacağız ama nerede kullanacağız? Ne için kullanacağız? Şunlar da bakıyorlar. Şimdi buraya mı girmemiz lazım acaba?
Ben buraya girince çıktıktan sonra geliyorlar. Buraya bakıyorlar, tamam. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi çocuklar. Hadi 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 yapabilirsiniz hadi. Yani onu anladım da yani bunu yapmak çok zordu. Yani gelmelerini anlamak falan. İlginç bir oyun gerçekten. Tavşan. Yorulduk mu hocam? Biri kamp yapmış burada. Neyse bu tavşanı burada bırakalım ilk bölümü. Sonra ikinci bölümde görüşürüz. Valla ben beğendim. Bulmaca biraz kafa karıştırıyor ama çözülebilir. Görüşürüz diğer bölümde.